Saygıdeğer basın mensupları ve sevgili vatandaşlar. İsrail tarafından 42 gündür Filistin'e yönelik devam eden saldırıların dünyanın gözü önünde sistematik bir soykırıma dönüşmüş durumdadır. İsrail, orantısız güç kullanarak sivillere, hastanelere saldırması, ayrıca Gazze'deki Filistinlilerin elektrik, su, gıda gibi temel ihtiyaçlara erişimini engelleyerek sivilleri topluca yerlerinden ayrılmaya, yaşadıkları toprakları terk etmeye zorlaması, açıkça ifade etmek gerekir ki İsrail'i uluslararası ceza hukukunda savaş suçu olarak tanımlanan birçok eylemin faili haline getirmektedir. İsrail'in hain ve canice eylemleri Roma Statüsü, BM Genel Kuralları, Cenevre Sözleşmesi ve eki protokoller ile diğer UA sözleşmelerine göre savaş suçu, soykırım, insanlığa karşı suç, saldırı ve tehcir suçları sübut bulunmaktadır. Başta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Avrupa Birliği olmak üzere uluslararası kurum ve kuruluşları acil inisiyatif alarak insan haklarına ve uluslararası hukuka saygı temelinde saldırıların sonlandırılması için harekete geçmeye ve İsrail hakkında caydırıcı tedbirler almaya davet ediyor ve bu anlamda Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanlığı olarak İsrail hakkında suç duyurumuzu yapmış bulunmaktayız. Ayrıca başta kadın ve çocuklar ile yaşlılar olmak üzere sivil halka, hak örgütlerine ve hukuk kurumlarına yönelik her türlü saldırıyı şiddetle kınıyor. Haksızlık kimden gelirse gelsin ve kime dönük olursa olsun evrensel hukuk prensiplerine uygun şekilde hareket etmek, insan haklarını savunmak ve korumak temel yaklaşımımızdan ayrılmayacağımızı yineliyor. Tüm kurumlarımızı ve sivil toplum kuruluşlarını yaşanan bu duran ve yaşanan sıkıntılar karşısında yan yana durmaya davet ediyoruz. Katılımınız için teşekkür ederiz.